Esra, yirmi tane tavuk siparişi verdim.
Efendim. Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın tavuk? Tövbe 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 tövbe.
Canlı tavuk.
Canlı tavuk.
Koya aldım işte.
Ne yapacağım şu köyde kim bakacak?
Sen
Allah Allah, otur da bak.
yumurta satarız.
Ben köyde durmayacağım ki, ben o yamalardan aşağıya da takır takır cırırdısın evin arkasına yuvalanırım. Ben tavuğu nasıl bakayım?
Sana bir at alacaksın.
Ay atın mutun var başların kendine de.
Binersiniz dıkı dık dıkı dık.
Senin ben fikrini de anlıyorum, zikrini de anlıyorum ben senin.
Sen öne mi binmeyi istersin arkaya mı?
Ha. Anladın mı?
Anne.
Anlıyorum ben senin fikrini, zikrini.
Tamam, hangi nereye binmek istersin?
Kızım şaka söyleyin ama gerisini sen dinle diyorum.
Allah aşkına. Kızım mı diyorsun?
Bu yaştan sonra ben köylerde, kentlerde mekan tutamam.
Anneciğim ben sana ne?
Zobamı yakamam. Yerde eğilemiyorum, göremem. Ben buzdolabımı kaç aydır buzdolabı silinecek duruyor.
Yalmasayna, yalmasayna doğalgaz gelmiş. Sen hiçbir hiç görmedin mi doğalgazı? He? Sabire ne diyor Sabire? Gelsin de diyor kız kardeşim diyor.
Doğalgaza nereye nereye geliyor yanmasayna doğalgaz?
Bahçe, bahçede diyor.
Kay, kayala, taşlar. Kim kırıp da götürüyor?
Bahçede diyor. Kralın dediği gibi diyor. Karabaldırcanla salatalık ekelim diyor. Sırf tohumluk olsun biraz. <laughs> Anneciğim gerçekten bak yirmi tane tavuk sipariş ettim, iki tane horoz.
Ben kesmiyorum diyen almıyorum da yani istemiyorum ben tavuk mu?
Kesmeye değil beslemeye. Adam diyor ya okullar kapanınca ben diyor üç ay oradayım diyor.
Üç ayda tavuk ne olacak? Üç aydan sonra.
Civciv olacak. Civcivden tavuk olacak. Ke gelirken kesersiniz. Ha? Hocası da uyuyor.
Karı uyuyor, acı yine baktı deme, çocuk uyuyor yoksa ki o anlayacaktı.
Hmm.
Niye?
Surata bak dur orada.
Hadi niye bakayım ben?
Ya.
Çay nasıl olacak çalışanlar? Aha uyandı.
<laughs> Ah aslanım ah. Hadi gidin iki dakika yatın gelin.
Hadi şu at şeyi pantolonu hallet.
Anne.
Hı.
Ne diyorsun sen şimdi? Ben sipariş iptal mi edeyim?
Çalit.
Babam bakarsa.
Bu ben tavukla iki govacına yemiyor ya. Ben ameliyat oldum, yemeyeyim veremem govacına govacına diyor. Tavuğa mı bakacağım?
Sen?
Ben kendime bakamıyorum.
Peki bir şey soracağım. Ona bakayım buna bakamıyorum da biz bu evi niye yaptırdık abi? on gün mü gideceksin?
Ben, ben benim için yaptırmadınız, her zaman gidip evinizde bir kapınız olsun diye yaptınız. Ya benim üç günlük ömrüm var.
Beş kuruş paran da karışmadı senin.
Benim aylığım yok, yıllığım yok, nereden karışsın?
Niye adam aylıklarını artırıyor, biriktiriyor ya? Sen şu biriktirdiğin parayı ne yaptın? Burada mı verdin?
Onun borcu var diye Murat'a vermişim ben.
Neyle alıyorsun da getiriyorsun beni o o teyberiyi?
Ben alıyorum zaten.
Senin almadığın hiç yok da hep sen mi alıyorsun?
Ben alıyorum hep zaten.
Ha.
İkidir kaç? Aha. Hep videolar var. Ampa Cross, Tarım, Devlet e, neydi bakkalı, devlet marketi.
Niye ben de alacağım şeyle dört yüz lira tutuyordu?
Ondan sonra Hakmar, Hakmar, Tatbak.
Ben vereyim dört yüz lira mı?
dört yüzden iki yüzünü geri vermedim mi sana?
Hayır, vallahi almadım ben. Göttün bu bana verdin. Ben almadım.
İddiaya girdik dün, niye paramı vermedin mi sen bana? Geri verdim hemen aldın. Şap diye kaptın.
Ben sana ne dedim?
Benimle iddiaya girme ablam sen. Bir, benimle bir daha iddiaya girme. Dün yayında bir tane şey çıktı. Neydi televizyonda? Kız çıktı. Erkek dedin. Kız dedim, erkek dedin.
Adam gibi giyinmiş, ne bileyim ben kahpeyi.
Ah be mi? Kız nasıl konuşuyorsun sen? Hı? Bu bardakları da nerede almış kız bu gelin? Vallahi değişik değişik şeyler buluyor.
Antik kuntuk şeyler de göz, görür o. Antik kuntuk şeyleri.
Onun kızı fena kızı. Kızı var ya.
Kızına akıl veren o hocası, o hocası.
Allah aşkına.
Vallahi hocası. Kızın aklı ona o da sarmaz. O şeyleri, bu şeylere bakıyor bakıyor telefonlara. O görüyor onları.
Kız iki tane üniversite bitirmiş. Nasıl akıl ermez?
Ya bitirmiş ama kız doktor işini anlar, ondan anlamaz.
Hmm. Peki. Ama bir şey söyleyeyim mi sana? Sen ee, peki torunlardan hangisi sana çekmiş?
Kötülük varsa bana çıktı diyorsunuz. İyilik varsa bir tane çekti diyorsunuz.
Ya asla öyle bir şey söylemiyor.
Ben anlamıyorum.
Hangisi?
Siz söyleyin, ben anlamıyorum. Sor geline.
Esra, sen daha iyi bilirsin. Hangisi buna çekmiş? Ha.
Vallahi çeneleri hilalle hilal ikisi de aynı gibi.
Değil mi?
Çene olmayan kim var? Sende de var çene. Sessiz sessiz zamanı gelince vallahi mamakine tüfek gibisin.
Dur şimdi.
Alo.
Hı.
Ne yapayım Bedir ya? Muratgil'e geldik de Muratgil'de kahvaltı yaptık.
Dittiri Bedriye. <laughs> Diyor mu? Şimdi Murat'a bak.
E, saçları yön vallahi.
Lan aga ne diyor biliyor musun?
Yön yön.
Şimdi Bedriye var ya İzzet'in karısı.
Mantara bakmaya gittik. Bulamadık. Üç dört şey bulduk.
Ne diyor babam biliyor musun? O kim diyor? Diyorum Bedriye.
Ha.
Dittiri Bedriye.
İki üç bir şey bulduk.
<laughs>
Öyle diyorlardı zaten.
Dittiri Bedriye mi diyor. <laughs>
İnşallah. Murat da burada, Esra da burada. Sen Esra'yı bilmiyor musun? Biliyorum. Ha, sen görmedin. Sen düğünde yoktun değil mi? Ha.
Biz de İstanbul'da düğün yaptık zaten.
Ne yapıyorsunuz, ne var ne yok? Ne hazırladın?
İyi, oğlan bekarına mı yapıyorsunuz? Maşallah Sibel de hep sende. Ya Sibel hiç ayrılmazdı gücüyken de peşinde gezerdi vallahi. Erecep'le Şibel ikisi de. Ay, hiç nereye gidersen arkandalarıdı. Sibel beni hatırlıyor mu? Ha, bilmez mi canım, kocaman kızı değil.
Babamın da kuşu kaçtı. Yakalayan yok.
<laughs>
Duruyor.
Allah. Ne yapmış diyorum, görmüyor musun? Bir şey kene de nasip etsizdi bu. Berkay hasta ya, bu böcek okula gittiğince hasta oluyor. Bir hafta gitmedi hasta iyi olduydu. İki gün gitti yine hasta olmuş.
Ya.
Gidesiye orada mikrop mu kapıyor, ne yapıyor? Sor.
Murat senin arabayla gidelim.
Temmuz gibi ama yine de kilosu olmuş demek ki şey direnci yok. Buldun mu Ayşe'nin numarasını?
Anam anam. Garip anam. Ne kocadan yüzü güldü ne evlattan anam.
He? Bakmıyor mu yoksa? Hmm. Hakan'dan ağrı. Hakan'ınkini bu. Gökhan'ın, Gökhan'ınkini bulabilirsin. Hakan'ınkini bulabilirsin.
Ne lan?
Telefon numarası.
Gökhan kim?
Bizim camcıların oğlu, torunu. Kız bir kutu çikolata yedirdiydim ama bir kutu koca karton kutuyla.
Kahvaltıda dedikodu yapmaya mı aramış seni burada?
Sen ne yapacaksın?
He?
Allah Allah. Sana ne? Sen arkadaşlarınla konuşurken biz sana karışıyoruz mu?
Ben Bedriye'nin yanına götüreyim mi? Bir hafta kal.
Kalırım.
Vallahi götüreyim mi?
Vallahi kalırım. Bediriye'de kalamam. Orada dayımın kızı da yakın.
Götüreyim mi?
Esir şey de yakın.
Götüreyim mi? Hadi gel. Hadi bugün bırakayım seni.
Götür, götür. Götür bırak.
Hadi gel.
Bediriye benden mi kaçacak?
Kimin yakınıymış?
Ben yapar yap, yapar yapar ikimiz yeriz Bediriye'yle.
Hadi gidelim.
Ben yapıvereyim Bediriye'ye. Evet. Bediriye durağımdı. Kız öyle mahşıl şaka diyor kız. <laughs> Duy. Seni beğenmez mi?
Aman.
Diye konuşuyoruz biz boyun arada.
Allah Allah.
Hele Murat hiç unutmuyor şeyi. Ah, İzzet'i. Ne çay içerdi, ne çay içerdi rahmetlik. Ne der? Evet. Çay düşürecek bu zakasız ya.
Oluyor mu?
Bir kocan hazırlanadı.
Sibel'in iki miydi çocuğu?
Ne yapıyorsun kocan şimdi?
Bir kız doğursun vallahi kazını kazını.
Oluyor. Arifine geliyor.
Sonra kazını daha genç çocuk o. Bir tane daha doğursun mu?
Sibel'in gözleri yine yeşil mi? Yeşildi sanki onun gözleri.
Sibel'in göz... Babasının da öyleydi, şeyinki de öyleydi. Recep baş babasına benziyor gösterdi de ben.
Allah'tan analarına çekmemiş. Allah'tan bebekle babalarına çekmiş, analarına çekmemiş.
Analar da iyi bir insan, şen karıydı. Her zaman.
<laughs>
<laughs>
Allah'tan kızla bebek de güzel olmuş, babasına çekmiş de. Bu Duranlı'ya
Baba sen
Bedi, Bedriye de güzel.
çekseymiş kötüymüş.
çok sıcak çünkü. Ne diyeceğim?
Vallahi boyun kısa olduğu için fazla göremiyordum seni.
Ha.
Aynı boyda olmadığımız için.
Bir şey, Esra duysun söyle hele şunu yaptı diye.
Kim?
Şey Meliye'yle ikinize. Ha. Ha Ramazan'da ne iftara geliyorduk biz. Ha.
<laughs> Manyak ya.
<laughs> Benim şeyim büyüdü diye ya.
Azgın teki. Küçükken ben.
Armudu yedi yedi çocuk bir biz laf konuşurken sen bir armudu daha ben meydana götürmeden otur ye. Armut dokundu karnı adağı bir şişti. Bebek bir o yana o, o şey diyor güle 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 bir o yana yuvalanıyor bir o yana.
Aa.
Ama biz bununla eğlenirken sen daha ben armudu yıkadım şeyin üstüne koydum sen onu biz şeyden aldan ne çabuk bitirdin. Bir ileyen armudu yemiş. Bebeğe dokundu mu karnı tomruk gibi böyle şişti mi?
Sonra ne yaptınız?
Bir o yana yuvalanıyor. Ne yaptık bu sonra?
Armutları çıkardınız. Sonra çıkardı armutları biz yedik.
Hey, Allah korusun. İnsan neler neler şey ettiydik ya.
Bebek diyor çıkarmış diyor armudu bu kadar diyor. Bu da diyor bebeğin pipisine bakıyor diyor.
Armut gidiyor.
<laughs> Armut gibi ya böyle diyor.
Yalan yalan yalan.
Balığı diyor almış böyle sıvazlıyor.
Aman aman manyak manyak bu çocuk. Vallahi manyak manyak bu çocuk. Doğru gördün mü bir kere? Yaşa kız Bedriye. Bedriye ne diye biliyor musun? Beni döve döve diyor. Her dakika görüşüyorduk. Beni döve döve diyor. Hiçbir elimi koymuyordun diyor.
Evet. Tamam ben yaramazdım tamam. Bir şey demiyorum ben.
Ben dövüyor muydum Bedriye? Dinin imanına ben bunları nasıl kıymetli büyütmedim mi?
Vallahi dövüydün. Yalan söyleme anne.
Ya çok yalan konuşuyor bu ya.
Ben arabasına kadar yetiştim de canım.
Vallahi senden korkuyor da söylüyor.
Benden niye korksun?
He.
He.
Mikrofonu açsana.
Nereden açılıyor mikrofon? Nereden? Aç hele şu mikrofonu.
Bak şimdi.
Ha.
Süleyman.
Ha.
Hatırlıyor musun bugün dövüş yaptıydınız Necmiye'yle?
Ha.
Elinden bıçağı aldım da ben sakladıydım. Ben olmasam karıya kalkıyordum bıçağı.
Kalkardım vallahi.
Beni ne?
Vallahi kalkıyordum.
Beni nasıl dövdüydü ya Necmiye?
Ya. Bıçağı elinden alayım da bıçağı elimi de kestirdim.
Ne oldu biliyor musun Bedriye?
Ha.
Geçen sene Boyabat'a gittiydim. Ruhu'nun dükkanında bir kız, kapalı bir kız geldi beni bana sarıldı.
Saçın açık, saçın, saçın.
Allah Allah diyorum, bu kız kim diyorum.
Bak şimdi.
Ben şimdi bilemedim. Ee, Esra dedi, Gülistan dedi ki kız dedi Faziye dedi, abla bilmiyor musun sen bunu dedi. Yok dedim, o da bana bilmiyor musun sen beni dedi, bilemedim dedim. Ben Türkan'ım diyor, kız kocamış.
Kız dedi de aynı yaşta bunlar.
Kocamış kız. Ne yaptı nasıl benim saçlarımdan tuttu da ne yaptı, kızını bekar koydu, evde kimse yok şimdi. Korkuyorsun diyor, duramıyormuş.
İyi ki dövmüş de seni.
Korolmu yatacak karı.
Dövmeseler mi senin daha da önüne kimse durmazmış.
Ha, kendin geberdin gittin, kızı da şey etti.
He?
O çocuk şimdi iki tane top şeyde neydi?
İyi ki saçını başını yonmuş da seni. İyi ki dövmüş de seni.
Bak kafasını
Sinop'ta var.
İyi ki dövmüş de seni.
karıştırıyor.
Saçını başını yonmuşlar.
İki tane Sinop'ta var, Boyabat'ta var.
Yoksa nasıl olurdu he? He?
Memur olmayacak memur.
Kim bilir kimsenin önüne geçemezdi.
Memur oldu.
Önüne kimse geçemezdi senin.
Evleri aldı. Zorun ne senin ayağa?
He? Senin önüne kimse geçemezdi. İyi ki doğmuşlar. Mahalleyi birbirine kattın.
Diyor da git bana diyor şey bir Yusuf'u geri ver diyor.
Mahalledeki dedikodunun hiçbiri bitmezdi sende.
Sen atmış Yusuf'u, ben nasıl götüreyim de geri vereyim?
Sen dedikodu bitmezdi. Sen do doğuşçuları doğuşturdun.
O yukarıdan sen geldin bir tane.
Karıyı kocaya ayırdın.
Saçımı tut, saçlarımdan tuttu.
He? Gitti. <laughs> Ben diyor ki ben, ben diyor ki kral <laughs> bu şimdi birisini evlendirmeyecek.
Saçlarından tuttu da kopardı. Bak Süleyman geliyor bu tane, ben bıçağı aldım sakladım.
Ya bir sussana sen nasıl bir okudun lan?
Bizim köyle. <laughs> Bizim, ben diyor bir sürü kişiyi evlendirdim diyor, tamam mı?
Gibi kesiyor.
Kral da diyor ki ha evlendirdim diyor, dilencilik yapıyor diyor.
Kime diyormuş kız?
Sakin.
He?
Allah Allah. Kim yapıyormuş?
<laughs> Var ya bir tane. Neydi o kızın adı kız?
Şey, Yeşide'yi diyor.
Yeşi de. <laughs> Dilencilik yapıyor.
Zaten Yeşide'yi de kim alacaktı? Daha susuz sus konuşuyor.
Murat'ın sesi yok. Murat ne yapıyor?
Murat ne yapsın?
Murat,
Karıdan korkusuna ses mi çıkarabiliyor? He, karı bunu almış boynuzlar şeyi ipi dolamış yuları.
görüntülü arada, görüntülü gösterelim sana.
Dur göstereyim. Dur arayayım.
Hı, hı.
Hadi.
Evet.
Açma yazmam.
Karı zıvaranın birini alıp birini içiyor bu. Ay bak öyle okunacak, ben de abdestimi alayım.
Gel Murat namaza durma. Ata karı şey.
Gel Bedriye seni görecek gel.
Kim?
Bedriye.
Bedriye görecek gel.
Ha.
Gel.
Gel Bedriye.
Sana bekliyor orada.
Ya.
kırk yaşında vardı diyor anan gelin olduğunda diyor şimdi de.
kırk, bu on üç yaşındayım diyor ya.
Kime diyor?
Yalan diyor. kırk yaşında var.
O zaman kendisi ilkin demiyor muydu?
<laughs> Ya bak.
Şimdi de diyor ki kırk yaşında vardı evlendiğinde. Belki de elli yaşındaydı diyor.
Yalan söylüyor diyor.
Yalan söylüyor diyor ya.
Oraya otur oraya.
Bak gel Bedriye'ye. Kocadı Murat, kocadı Murat.
Gittiri.
Koca Murat, kocadı.
Selamünaleyküm.
Peki sen ne yapıyorsun Murat?
Aleykümselam.
Ne yapalım Bedri yenge? İyi valla.
Murat.
Sabahleyin işten geldim işte. Nöbetteydim.
Ne işte çalışıyorsun sen?
Arayan azdı, bir de bu çıktı şimdi.
Güvenlik işi yapıyorum.
Ha.
Emek, ilaçtan emekli oldum da işte bir Haziran'a kadar çalışacağım.
Çalış yavrum.
Bedriye.
On, ondan, ondan sonra köye gideceğiz işte.
Evde yatsın abi. Köyde mi duracaksın?
Ha.
Ben de gideceğim Murat, bu sene yazın ev aldım koyalım.
Ya ölene kadar mı çalışacağız? Ne yapacağız ya ama?
Boyabat'tan daire almış.
İyi, iyi yapmışsın işte. Nereden aldınız?
Hastaneye yakın hemen, hastanenin yanında.
Ha, bir ara bir satılıyordu bin iki yüz liraya mı, bin iki yüz, bin yüz liraya mı öyle bir şey. Orayı mı aldınız? Baktıydım ben.
Yok. iki milyar, iki milyara geldi bizimki, üçüncü kat.
Ha, üçüncü kat.
Ha.
Ha.
Hmm.
İyi, hayırlı olsun, güle güle oturun.
Sağ ol, bekleriz inşallah.
Bak Murat'ın, ha.
Allah nasip ederse.
Şey, Recep'le Sibel ne yapıyor?
Dur dur, Murat'ın leylek kızı dur, bir dakika dur.
Dur bir dakika be.
Ya bir dur.
Aha bak Murat'ın kızı bu da.
Babaanne.
Maşallah maşallah büyümüş.
Sibel'le Recep ne yapıyor?
Aa Sibel, Recep çalışıyor abisi be.
Hani Sibel? Aa, maş, maşallah ma ya emin ol.
Değişmiş Sibel büyüyünce.
Sadece yüz, yüz biraz şey yapmış. Geniş uzunlamış. O, aynı Sibel maşallah öyle duruyor ha. Çocukluğu gibi aynı. Maşallah maşallah. Nasılsın? İyisin Sibel.
İyiyim abi, Allah'a şükür işte. Aynı devam ediyor çocuklarla.
Allah iyilik ver.
Kız sesin bile anana benziyor.
Hat hatırlıyor musun sen beni?
Ha?
Hatırlıyor musun beni?
Ha ben biliyorum biliyorum sizi.
Biliyorsun değil mi? Recep nerelerde?
Ha. O çalışıyor, o işte şimdi.
Dükkanı neyi varmış onun mağazası.
Ha. İyi iyi iyi. Kendi işiydi herhalde değil mi Recep'in?
He? Kendi iş Allah'a şükür ya.
Recep. Ha, iyi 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 iyi.
Ha bizde dükkanı var mı?
Daha iyi. Kendi işini yapmak en iyisi ya. Başkasının işini yapana kadar kendi işini yapacağım bu devirde.
Aynen.
İyi iyi. Siz ya, ya, yazları gidiyorsunuz mu köye?
Vallahi. Ya beni Recep babası yoktu, yalnız koyda bırakmıyordu işte. Bu sene Boyabat'tan daire aldı, yalnız koyda olmuyor dedi.
Şimdi numarayı saklıyorlar. Lan.
İzzet abinin şeyi e, köyde değil mi? Mezarı köyde.
Koyda koyda.
Ha.
Koy istedi.
En son en son görüştüğümüzde e, şeye kontrole gelmişti. Bizim bu tarafa bir yere kontrole geldi. Süreyya Paşa'ydı herhalde.
Sürüye Paşa'da ha, oraya geliyor.
Ha. Ama ama dediydi işte rahmetli, ben iyi değilim diyor. Dediydi yani. Görüşemesek belki. Hakkını helal et dedi. Benden helalleş dedim. Helal olsun ne demek, sen de helal et dedim. Allah mekanı dura mekanı durağı cennet olsun.
Çok severim.
İyi insandı ya.
Amin.
Yani herkes iyi olamaz. Yani herkes herkese ha herkese herkes iyi diyemez yani.
Öyle. Hiç kötü olmadı.
Ama İzzet abi aynen.
Hiçbir insan kötü değil Allah'a şükür.
İzzet abi parmakla gösterecek iyi insanlardan bir tanesiydi yani.
Dürüst, namuslu, terbiyeli.
Dürüsttü.
Neydi Murat Bey? Yanına gelirdiniz ha. Hiç kaş kararma yok, göz yok.
Ya evet, ne, ne güzel işte, ne ne günlerimiz diye. Az az uğraşmadık antenden televizyondan. <laughs> Ne gün.